Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü içerimizde Garena Free Fire'ın sekizinci yıl dönümüyle beraber vereceği tüm ücretsiz ödüllere hep beraber bir göz atacağız ve bunların tarihleriyle beraber sizlere söyleyeceğim. Tabi arkadaşlar, bu videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsan iki saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. Bir de kanalımızın hype puanı açıldı, yorumları sağ kısma kaydıraraktan videoya hype verebilirsin. Senin gibi başka Free Fire oyuncularının da karşısına çıkar diyelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak on sekiz Haziran'da açılacak ve yirmi Haziran'da da bizlere sunulacak olan bir etkinliğimiz Garena Free Fire'ın sekizinci yıl dönümü olacak. Bunun içerisinde arkadaşlar toplamda beş adet büyük ödülümüz var. Ki bunlardan bir tanesi ise arkadaşlar bildiğiniz üzere Guardian, para ve son olaraktan da içerisinde altın alabileceğiniz sandıklar olacak. Tabi arkadaşlar bunların haricinde ise içerisine verecek olan bir tane de erkek kıyafetimiz olacak. Ki şu anda ekranda erkek kıyafetini de görüyorsunuz. Ki yine ben videonun ilerleyen süreçlerinde bu erkek kıyafetinin nasıl bir etkinliğe geleceğini göstereceğim ama ilk olarak bu tarz bir gardiyanımız geliyor. Zaten bunu bize oy birliğiyle herkes bu gardiyanı seçmişti ki benim de gayet hoşuma giden bir gardiyan. Ve son olarak da arkadaşlar ücretsiz verecek olan erkek kıyafetimiz de bu şekilde. Bence ücretli gelen bütün kıyafetlerden kat ve kat daha güzel olmuş. Evet, Garena Free Fire'ın sekizinci yıl dönümüyle beraber geleceği ilk etkinliklerden bir tanesi bu şekildeydi. Aynı şekilde ücretsiz silah ve ifade kazanabileceğiniz bir etkinlik de olacak. Ki arkadaşlar yine bu etkinliğimiz de yirmi Haziran'da gelecek. Ve şöyle içerisine baktığımızda içerisinde bir adet kutumuz var. Onun haricinde ise yine içerisinde bir adet silah kutumuz var. Ki silahın da şöyle özelliğine bakacak olursak eğer arkadaşlar, yani şu an için özelliği göstermiyor ama ölüm anonsu bir Mak yedi ve ölüm anonsuz bir Kar doksan sekiz olacak. Yine bu tarz bir ifade içerisinde olacak ki ifade de bence gayet güzel olmuş. Ücretsiz verilen bir ifade için hatta arkadaşlar Free Fire'ın sekizinci yıl dönümünde iki tane ücretsiz ifade verilecek. Ve son olaraktan da arkadaşlar bu tarzda bir ölüm anonslu G otuz altı silahı geliyor ki ölüm, ölüm anonsu G otuz altısı olmayan kişiler kesinlikle kaçırmasın. Evet arkadaşlar, yine dediğim gibi yirmi veya yirmi iki Haziran'a gelecek olan bu tarz bir etkinliğimiz yine görevleri tamamlayaraktan üst taraftaki kademeyi dolduraraktan buradaki tüm ücretsiz ödüllere erişim sağlayabilirsiniz. Tabi arkadaşlar şimdi Garena Free Fire'ın sekizinci yıl dönümü geliyor ki sekizinci yıl dönümüyle beraber de ücretsiz ifade vermeyecek mi? Kesinlikle verecek. Arkadaşlar yedinci ayın yedisinde ücretsiz bir sihirli küp mağazası gelecek. Ki şöyle bakacak olursak eğer arkadaşlar bu tarz bir etkinliğe gelecek. İçerisinde iki tane evrensel çark jetonumuz olacak ve onun haricinde de yine sihirli küpümüzün kendisi olacak ve geliş tarihi olarak yedinci ayın yedisi arkadaşlar. Görevlerimiz ise düşman öldür veya mesafe kat et gibi birbirinden farklı görevler olacak ve bu görevleri yapmış olduğunuz takdirde bu tarz bir sihirli küp alabilirsiniz. Ki zaten şu anda mevcut olan sihirli küp mağazası da hiç fena değil. Orada kesinlikle gönül rahatlığıyla harcayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi gelelim Solara haritasındaki T V Kulesi'nde alabildiğiniz jetonlara ki halen o jetonları nasıl alacağınızı bilmiyorsanız eğer şu anda ekranın sağ üst köşesinde çıkmış olan kartlardan o videoyu da izleyebilirsiniz ve jetonlara da sahip olabilirsiniz. Ve bugünkü video içerisinde ise o jetonlarla alabileceğiniz eşyaları göstereceğim. Arkadaşlar içerisinde ilk olarak bu tarz bir kıyafetimiz olacak. Erkek kıyafeti, yine onun haricinde ise içerisinde bir adet de kız kıyafeti olacak ki yine kız kıyafeti olaraktan da hiç fena olmamış. Tabi yine içerisinden bir tane de sihirli küp çıkartabileceksiniz. Yine bu tarz bir sırt çantası, kıyafeti üstümüz, birbirinden farklı set parçalarımız da içerisinde olacak ki gerçekten benim hoşuma giden bir etkinlik oldu. Yine onun haricinde üç tane kutumuz var ve gereksiz bir eşya parçamız var teçhizat parçası olarak. Evet arkadaşlar, Garena Free Fire'ın da yirminci yılında, yani sekizinci yıl dönümündeki yirmi Haziran'ında gelecek olan tüm ödüllerimiz bu şekildeydi ki bence gayet güzel ve dolu dolu etkinlikler geliyor. Tabi arkadaşlar ödüllerimiz sadece bunlarla sınırlı kalmayacak. Bunun haricinde yine birçok ödüller de eminim ki Garena Free Fire'ın Avrupa serverına gelecek. Evet arkadaşlar, bu da göstermiş olduğum son etkinlikte. Peki bu göstermiş olduğum ücretsiz etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi de tabii ki yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Evet, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer yapmanız gereken oldukça basit. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.